Şimdi videoya şöyle bir şekilde girmek istiyorum. O kadar çok istek geldi ki. O kadar yani neden bilmiyorum ama kanalı açtıktan sonra kanalı açtığımdan beri bir videonun devamı bu kadar anca istenebilir. Abi çıktı çekeceğim mi? Şu yaptı çekeceğim mi? Devam ediyor mu çekeceğim mi? Instagram'dan birisi tutuyor, YouTube'dan yazıyor. Üstelik bir de Instagram'dan da yazıyor. Başka böyle ulaşıyor, Twitter'dan yazıyor. Abi 8. bölüm, 9. bölüm çıkacak. Kardeşim çıkacak. Haftada oğlum zaten haftada 4 gün video atıyorum zaten. Yani bunu da bunun içerisine dahil edince bu haftada 7 güne falan çıkacak. Sadece video çekmek için duruyormuşum gibi bir şey olacak. Saçma oluyor. O yüzden devamı geliyor. Devam ediyor. Arkadaşlar ben yani olabildiğince hızlı bir şekilde videoları çekmeye çalışıyorum. Yani bu heist videosunu birçoğunuz da izliyor. Hepsini bir anda atamıyorum. Yani şöyle hepsini bir anda çekemiyorum. Çünkü çok detaylı abi. Acayip detaylı. Acayip detaylı olduğu için hani şimdi bakıyorsunuz diğer YouTuber'lar böyle iki bölümde falan hemen bitirmişler. Onların hiçbiri öyle prepleri falan hepsini tam yapmıyorlar. Yani videoları kesiyor sağdan soldan işte. O şekilde tamamlıyorlar. Detaylı çeken globalde zaten fazla kişi yok. Yani dünya çapında fazla kişi yok. YouTube Türkiye'de de bir kişi var. O da ben bu işi yapıyorum. Böyle bir olay var yani. Boku çıktı. <laughs> Hakikaten. Şimdi nerede kalmıştık? En son Kosatka böyle bir uçak vardı. Onu çaldık askeriyeden. Hatırlarsanız bir ara çalamamıştık. Onu çaldık sizlere göstermek için tekrardan. Şimdi tekrar CEO moduna geçiyorum. Bu bölümde de aynı şekilde gene böyle detaylı gideceğinden dolayı prepleri yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi prep kısmına bir geçelim. Preplerde ne olmuş şimdi? Bu araçlar kısmında iki tane araç yaptık. Şimdi bir submarine var zaten. Plane Alkonost da aldık ama nedense göstermiyor. Onu anlamadım. Bunlara gerek yok. Şimdi ya da var bilmiyorum. Başka şeyler yapmak istiyorum artık. Hani araç çalmaktan bunaldık. Başka preplere dönmek istiyorum. Olabildiğince hızlı bir şekilde prep yapacağız. Mesela burada patlayıcılar var arkadaşlar. Mesela patlayıcıları çalsak bence güzel olur diye düşünüyorum. O yüzden şu an patlayıcı çalmaya gideceğiz. Ve her seferinde bunu yani bu denizaltıyı kıyıya çekmek çok uğraştırıcı. Güzel gidiyor diye düşünüyorum. Siz de bölümün devamı için beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumda aşağı yazabilirsiniz. Böyle devam edelim. Aa kafam. Bir de niye kafa üstü gidiyorsun? Kafası vücudundan daha mı ağır? O yüzden mi acaba öyle gidiyor? Ve koş. Oyunda bug mı oluştu? Ben anlamadım. Bu saçma sapan. Koşsana hacı. Koş hadi. Heh. Tamam. Şimdi burada hiç araç var mı? Ona bakacağız. Herhangi bir şey ya. Binek araç bile olur. Uf. Canını yerim senin. Araba varmış. Oh oh oh. Çal. Zaten dağın başındayız. Polisler peşimize de düşemez. Radyo kapalı hacı. Kapat. Sonra YouTube kızıyor. Oğlum dağın başında nasıl araba var lan? Orada da arabalar var ama şu an kullandığımız bence araç gayet iyi.
Heh, tamam. Gideceğimiz yer çok uzak değilmiş. Aa, ne oluyor lan? <laughs> Kar vardı oğlum. Şey vardı. Aha. Bir anda kardan şeye düştü. Fark ettiniz mi? Oyunun bug'ı mı oğlum bu? Bu arada kar gerçekten kar efekti vermişler yani. Arabalar falan daha fazla kayıyor. Yani sırf görünüşte falan öyle değil, öyle söyleyeyim size. Bak bak mesela kayıyor yani, arabanın arkası falan atıyor baya. Burada hep dağ bayır olduğu için ve hep aynı tür araba be. Oyun bug'da kaldı arkadaşlar. Ben de diyorum bir problem var yani. Hiç de aklıma gelmiyor videoya girerken. Ha tamam. <laughs> Oğlum havai fişekle adamlara saldırıyorum lan. Bir de şöyle bakalım. Vurabileceğimiz var mı? Tamam. 1 2 3. Ah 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 ah. Ah öleceğim ah. Öleceğim öleceğim, ölme sakın. Sakın ölme. Sakın ölme. Inventory'e gir. Snacks'e gir. Al şuradan bir şeyler hemen. Seri al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Bir de kola iç bakalım. Tamam. Aferin. Şimdi ne kaldı geriye? Şimdi iki kişi galiba kaldı. Onları da birazdan indireceğim. Aha, ben öldüm kardeşim. Eminim ben ölmüşümdür. Çıkart lan kafanı. 2 hadi. Push. Beni uğraştırıyorsunuz. Bulamadım oğlum bir şey. Diyor ki bir şey bulamadın mı diyor. İlginç diyor. Diyor şimdi sana GPS felini şeyini gönderiyorum. Ya yapacağın işe tüküreyim var ya senin. Belli zaten senin bu yaptığın işten. Bizi nereye getirdin? Bu oyunu oynarken iyice sinirlenmeye başladığımı fark ettim. Ya bazen beni çıldırtıyor abi. Geldik buraya işte bul ver gidek işte. Zaten çok uzun. Kim bilir şimdi nereye. Bu ne? Bu da bug'da kalmış. Oyun bug'da kalmış. Normalde kar olması lazım oyunda. Diyor ki bu insanlar belki beyinsiz olabilir diyor.
Başka nerede adam var lan? Burada biri var mı? Çık abi pusudan. Tamam. Tamam, bu gitti. Bu da gidecek. Bacağım kaşındı. Yavaş. Biri daha var. Biri daha var. Ah senin ben kafana tüküreyim. Lan ne diyorsun ya? Hı. Tamam, bu da cici oldu. Abi bizim canımız neden sürekli düşüyor? Allah'ım bu oyun bugün benim yani... Ne inventory'de ne var abi? Body armor. Kapılar kendi kendine falan kapanıyor lan. Heh, buldum. Tamam. Oh. Ta şeyi indiriyoruz. Bu herifin kardeşlerini. Diyor. Ah, kurşunu şimdi mi bitti? Tamam, gitti. Gitti. Bir tane de at. At abi. At. Puh. Yürü git lan. Aldık, tamam. Ne şimdi? Giriş kartı topladık arkadaşlar. Tamam, aç abi lütfen hadi. Yorulduk. Ha ha. Tam zamanda çıkarttım.
Oğlum bunlar burada ne üretiyormuş? Siz burada ne üretiyorsunuz lan? Tamam. Patlayıcıları aldım. Diyor ki bunları çalıştırmak mı diyor. Bizim için ne kadar pahalı diyor. Biliyor musun diyor. Sen böyle tarıyorsun falan da diyor. Kosatka'yı getirecekmişiz. Ya <laughs> gene çıkamadım. Tamam çıkacağım. Burada arabalar patlamış. Çok güzel. Burada bir araba var. Bin abi hadi. Binme. Ne oldu lan? Arkadaşlar heist bitti. Heist'in prep'i bitti. Yanlış anlaşılmasın. Geldik. Tekrar bakalım. Bunlar bize yardımcı olacak şeyler. Bunları yapıyorum ki biz heist yaparken zorlanmayalım diye.